Hele de kulüp başkanlığı döneminde hakemleri soyunma odasında rehin alan bir federasyon başkanı bize bu konuda istikamet verecek son kişi dahi olamaz. Hakemleri stadyumun soyunma odasına kilitleyip tehdit eden insanların Türk futbolunun sorunlarını çözmelerini de beklemek hayalcilikten öteye gitmez. Çok basit bir standartı bile uygulayamayan, aldığı kararın arkasında duramayan Türkiye Futbol Federasyonu geçerliliğini kaybetmiştir. Türk insanının hafızasına futbolda yaşanan skandallarla kazınan bir önceki federasyon başkanından en ufak bir farkı olmadığını gösteren şimdiki başkan bu nedenle derhal istifa etmelidir. Sadece federasyon başkanı değil, yönetim kurulunda olup tepkilerini dile getirseler dahi böyle bir kararın altına imza atan tanıdığım tanımadığım tüm yönetim kurulu üyelerine de sesleniyorum. Adalete, hakkaniyete, eşitliğe hizmet eden yetkileri de birazcık onurları ve gururları varsa böyle bir federasyonun çatısı altından ayrılmaya hepsini davet ediyorum. Umuyorum ki federasyonda ve kurullarında iki kulüp istediği gibi istikamet verebildiği bir yapının içerisinde bulunmayı tercih etmeyecek insanlar vardır. Değerli basın mensupları, saygıdeğer Beşiktaş.